Evet merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Azra ve kuzenleriyle birlikte bir video çekmeye karar verdik Videomuzda Azra'ya yaklaşık 2 ay önce aldığımız bir kumbara var Bu kumbarayı boşaltacağız içindeki paraları sayacağız değil mi kızlar? Evet ee, O zaman önce onu bana ver anneciğim Evet hep birlikte kumbarayı dökün bakalım Aa. <laughs> Kızlar sizce içinde nasıl ne kadar para vardır? Evet. Bence bir sürü var Hayır hayır elinizi sokmayın ama. Eliniz kesilebilir. Nursema sen devir teyzeciğim. Ha. Ha devir devirken paraları çıkarabilirsiniz. Evet. Ay inanmıyorum. Çiçekleri ben saydım. Tamam önce hepsini çıkarın anneciğim. Nasıl gidiyor kızlar? İyi gidiyor. Bitti. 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 Evet hadi bakalım. Şimdi paraları sayın.

Kaç? Benim 130 lira kağıt. Azra ilk başta 130 liran çıktı anneciğim. Bu paraları bunun için. Bir. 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 Azra bu paralarla ne yapmayı düşünüyorsun? Azra evet. bu paralarla ne almayı düşünüyorsun anneciğim? Hayır Azra buraya kağıt paraları koyacağız. Anneciğim koltuğun yanına koy istersen. Benimkiler şurada kalsın. Azra para, paralarla ne yapmayı düşünüyorsun? Ne alacaksın kızım kendine? Dondurma. Ama bu paralara bir sürü dondurma eder zaten. Evet. Büyük bir şey istemiyor musun? Kendine salıncak kal. Sence Nur ne alsın? Bence hmm, kendine çok güzel bir tablet alsın. Hmm, sence Ceylin? Ben istedim alsın. Bence mantıklı olan Ceylin'i söylediği. çünkü Azra daha çok küçük ve tablet kullanması uygun değil, değil mi? Evet. Ben birileri saymayı biliyorum. Rabia bir iki diye sayacaksın. Hmm. He tamam. Benim ben bir iki yerine mi? Azra nasıl gidiyor? Elini. Eğlenceli mi para saymak? Bütün ben paraları içine koyduk. Harikasın. Şimdi arkadaşlar şimdi kızlar bir oyun oynayacaklar. Para sayma işleminden sonra hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar.